Bakın bir şey söyleyeceğim. Yani Aslı Baykal adını kapatıp okusaydım bu tweet'i ya A K P'li bir yetkili ya da A K P'li bir troll zannederdim. Yani Aslı Baykal aynı A K P'li gibi konuşmuş. Şimdi e bu böyle bir şey olmaz. Bu ayıp bir şey. Yani az önce anlattım. Hiç kimse devletle ilişkilendiremez. Kimsenin haddi değil bu. Ama kime yaradığı konusunda şüphelerden dolayı insanlar sorgular. Ya arkadaş yani işte neyi sorgular? Bombayı sen mi koydun diye sorgulayamayız. Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Haddimiz değil diyorum. Ama arkadaş sen devletin o yirmi yıldır artık böyle her ince kılcalına kadar hakimsin. E senin İçişleri Bakanı'nın teröristlerin ayakkabı numarasını bile biliyoruz diyordu. Türkiye'de kalan sayısını açıklıyordu. Böyle artık bir elin parmakları kadar kalmış gibi açıklıyordu. Her dakika şu kadar öldürdük, bu kadar öldürdük diyordu. E şimdi böyle bir olay olunca insanlar ister istemez soruyorlar. E bir de az önce anlattığım gibi iki bin on beş ister istemez hatırlanıyor. Çünkü onu hala aydınlatamadık. Geleceğim, Ahmet Davutoğlu'nla ilgili bir haberimiz var. Orada onu orada ayrıca konuşuruz. Ama Aslı Baykal'ın muhalefete dönüp devletle ilgili kim ilişkilendiriyor? Yani bana bir tane beyan söyleyin. Şu benim sorduğum bu gerek sosyal medya gerek siyasetçilerin beyanlarından derlediğim sorular dışında kim, hangi muhalefet, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi devletle ya da bugünkü iktidarla onu özdeşleştiriyor ya da ona yönelik konuştu? Bakın bir şey söyleyeceğim. Aslı Baykal çok ayıp ediyor bana göre. Ama hatırlayın, Teğmen Çelebi de böyle başlamıştı. C H P'den istifa etti, sonra Memleket Partisi'ne gitti. Oradan da istifa ettikten sonra böyle ard arda hani A K P'nin ağzıyla ama A K P'li olmadan muhalefeti suçluyordu. Yok işte Atatürkçülükten vazgeçtiniz, terörle işbirliği yapıyorsunuz, FETÖ'yle işbirliği yapıyorsunuz falan gibi suçlamalar. Sonra <clears throat> söylediklerinin de altında herhalde söyledikleri çok büyüdü. Altında ezildi, kalktı A K P'ye üye oldu. E Aslı Baykal da yarın A K P'de görürsek açık söyleyeyim ben şaşırmam. Çünkü böyle bir tweet atmak akla mantığa aykırı. Ne alakası var kardeşim? Yani e, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgilendirdi. Kim? Muhalefet. Neden? Yani sizin gelmiyor mu Aslı Hanım aklınıza? Yani ne oluyor kardeşim böyle gene seçime doğru terör? Bakın Soru sormak açısından diyorum. Sen soru sormuyorsun, muhalefete diyorsun ki bu kim olduğunu anlıyorsun zaten. C H P'yi kastediyor. İşte böyle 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 oluyorlar. Evet. <laughs> Şimdi bu toplantılara bakınca aklıma şey geliyor benim. Bu Milli Güvenlik Kurulu toplantılarından bile uzun sürüyor bunlar. Yani e, çünkü hani bizde e, kamuoyunun da takip ettiği e, uzun toplantılarda Milli Güvenlik Kurulu vardır. Yani en uzun o süreç. sekiz saat, dokuz saat falan diye. E, maşallah bu da e, çok uzun sürüyor. E, tabii şeyi söyleyeyim. E, son bir saat, bir buçuk saati büyük ihtimalle e, yemek yeniyordur ve metin hazırlanıyor ya. Metni önce bir kaleme alıyorlar, sonra işte herkes okuyor, kendine göre düzeltme yapıyor falan filan. Yani o bir, bir buçuk saate o alır. Çünkü ortak metin yayınlanıyor. Metin de öyle hani bir, bir paragraf değil, biraz ayrıntılı. O nedenle uzun sürüyor. Ee, ama insan tabii merak ediyor. Yani bu kadar saat oturuyorlar, ne yediler, ne içtiler. Onlardan hiç bilgi gelmiyor, fazla bilgi gelmiyor daha doğrusu. Ayrıca mesleki olarak da bir tür dezenformasyona uğradığımızı düşünüyorum. Ee, yani gazeteciler de çok merak etmiyorlar sanki. Yani bu ayrıntılar önemlidir aslında. Böyle yani kim ne dedi, oturdular mı? Yani kulis bilgisi alma çabası. Tabii işte o kadar şeyleştirdiler ki e, saray medyası bu konuyu görmüyor bile. Ya bugün gazetelere baktım, altılı masa toplantısı yok hiçbirinde. Ya varsa da yazarlarda şey, kafa bulmak için falan. Gene oturmuşlar konuşuyorlar ya bunlardan bir numara olmaz falan. Niye olmasın? Şu anda Türkiye için çok önemli bir umut. Yani bakın e, kamuoyunda da görüyorum. Ya ben de söylüyorum. Ya bir umut verin diyorum. Bir somut bir şey söyleyin. Fakat altılı masa ve bu bir araya gelmeler aslında Türkiye'nin umudu, biliyor musunuz? Seçimi kazanıp kazanmama konusunda söylemiyorum. Demokratik anlayışın tekrar yaygınlaşması, hukuk sisteminin geri gelmesi, insanların birbirlerine tahammül etme e, ortamının doğması açısından bu toplantılar bence çok önemli ve altılı masa çok önemli bir işlevi yerine getiriyor. Şu anda belki kamuoyunda özellikle muhalif olan kesimlerde bir tatminsizlik var. Niye? E çünkü herkesin belki aday kim? Kimle kazanacağız? Nasıl yapacağız? Ya kazanırsın kardeşim. Aday değil önemli olan. Nasıl bir ekip gelecek? Seçimler bitti. Muhalefetinde bir adayı kazandı. E o önemli. Parlamento ilk anda o kadar önemli değil ki. Parlamento anayasanın değiştirilmesinde önemli. Ama önce burada bir icra olacak. Ne olacak orada?
Ona herkesin kafaya kim kimle kazanırız? Yani böyle bir yani kim olursa olsun kazanırız. Ya öyle değil işte. Aynı zamanda altılı masa ülkenin geleceğini de düşünmek zorunda ve bence onu yapmaya çalışıyorlar. Çünkü çala kalem abi falanca kazanır abi. Yapın aday yürüyün. E sonra? Kazanandan nasıl kurtulacaksınız sonra? Bir de o var. Bunu öyle güzel organize etmek gerekiyor ki kazanan halk beni seçti, beni seviyor demeyecek. Diğer ortaklar tatmin edecek bir hükümet yapısı ortaya çıkacak ve diğer ortakları rahatsız etmeyecek ve Türkiye lehine olacak hızlı kararlar alınacak. Esas bunların görüşülmesi ve daha sonra kamuoyuna sunulması lazım. Ama tabii iktidarın da bunda çok payı var. Olayı tamamen başkan adayına. Kim olacak abi? Kim? Ya çık öyle erkek sen hadi bakalım yüreğin yetiyor filan. Yok abi bu yürek mürek değil bu iş. Akıl işi, mantık işi ve Türkiye sevdası işi. Öyle o kadar ucuz değil bu iş. Onun için kendini muhalefette gören herkese şunu hatırlatmak istiyorum. Paniğe kapılma kardeşim. Altılı masa doğru yolda. Ha bana dersen altılı masayı eleştir, ben sabaha kadar konuşurum burada. O ayrı. Çünkü eksikler var, gedikler var, o var, bu var. Hepsini söylersin. Ama mantık doğru. Yeter ki burası daha rahat çalışsın. Dış baskı ve etkilerden kendini uzak tutabilsin. Mesela en büyük eleştirim o, tutamıyorlar. Bakıyorsun liderler kendi e, mahallelerine girdikleri an ve havaları bir değişiveriyor. Birbirleriyle çelişen açıklamalar yapıp veriyorlar. Ha, aynı fikirde olmayacaklar zaten. Sakın onu beklemesin kimse. Yani bu masa hemfikir. Hayır. Hemfikir olacakları konu şu. Bir, Türkiye sevdası. İki, demokrasinin geri getirilmesi. Bitti çünkü yok demokrasi. Üç, hukuk sisteminin yeniden kurulması çünkü yok. Dört, hak ve özgürlüklerin yeniden sağlanması, onlar da yok. Ha, bunlar da fikir birliği edilecek ki etmiş görünüyorlar. Ha, onun dışında ekonomiye bakış, dış politikaya bakış, efendim sosyal hayata bakış, efendim laikliğe bakış. Bunlarda farklılıklar olabilir ama orada da yine aynı buradaki gibi asgari müşterekler sağlanır ve geçiş dönemi kazasız belasız atlatılır ki o sırada parlamentoda hızlı bir şekilde demokrasiye geçiş operasyonunu bitirsin, anayasa değişikliklerini yapsın ve ondan sonra yeniden sıralanalım. Evet, şimdi mesela Ali Babacan güzel konuştu, tamam. <clears throat> Şimdi bayağı, aday nasıl seçilecek? Ortak aday nasıl seçilecek? Şimdi e, özellikle tabii saray medyası da çarpıtmasıyla bu her genel başkan potansiyel adaydır sözünü e, kamuoyu yadırgıyor, şaşırıyor.
Çünkü herkes aday deyince e, oradaki yani aday o, buradan mı çıkacak? Şimdi tabii e, saraya yakın medyada ısrarla hani aday çıksın, yüreğin yetiyorsa hadi filan. Bunun devamlı spekülasyonunu yapıyor işte. Buna belki meydan vermemek lazım. Kişisel kanımı söyleyeyim. Ortak aday masadaki herhangi bir lider olmayacak. Doğasına aykırı, eşyanın tabiatına derler yani, eşyanın tabiatına aykırı. Oradan bir genel başkanın aday olması ve seçimin kazanılması e, o partiyi tek başına iktidar gibi gösterir. Diğer partilerin hiçbiri buna yanaşmaz. Ama herkesin kabul edeceği bir koordinatör, devlet terbiyesi almış, ekonomiden iyi anlayan, dış politikayı bilen, uyumlu, herkesle kavgası olmayan, e, bu altılı masa dışındaki bütün siyasi görüşlerin de en azından itiraz etmeyeceği, oy vermek farklı bir şey. Zaten bakın demokrasinin güzelliği ne biliyor musunuz? Ee, işte Türkiye'nin son yıllarda yaşadığı e, sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Oy vermediklerinizden bir anlamda ya nefret ediyorsunuz ya da hiç istemiyorsunuz. Halbuki demokrasilerde oy vermediğiniz iktidara geldiğinde onu beğenmeyebilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama bir, nefret etmezsiniz, iki, asla kabul etmiyorum demezsiniz. Tahammül edersiniz, sıra bana da gelir dersiniz, bu bir seçimdir dersiniz. Fakat bizde öyle değil. Yani bugün mesela A K P kendi dışındaki hiç kimseye tahammül edemiyor. Tabii bunun reaksiyonu olarak da muhalefet Erdoğan gitsin, A K P düşsün de ne olursa olsun havasına giriyor. Bu işte demokrasinin olmadığının da bir göstergesi. Demokratik anlayış kalmadı. Bunu kurmak zorundayız. Çünkü demokrasi bütün ağır aksak çalışmasına ve bazen belki de böyle e, yarattığı olumsuz sonuçlara rağmen hala ve hala en iyi düzen. Yenisi bulununcaya kadar. Daha üstü yok şu anda. Ama yarın demokrasiyi de aşan bir başka yönetim tarzı bulunur. Ona bir şey diyemem ama şu anda o. Ona sarılmak zorundayız. Onun da yolu işte buna inanmaktan geçiyor. Altılı Masa'nın adayı göreceksiniz. Şaşırabilirsiniz hepimiz yani. Aa o mu? İlk başta tepki de toplayabilir. Ama şunu söyleyeyim, Ekmeleddin İhsanoğlu faciası olmayacak bir kere. Yani oradan herkesin ağzı yandı. O saçma sapan aday göstermeden. Ki Bahçeli'nin biliyorsunuz çok payı vardı. Bahçeli o numarayı yaptı, A K P'ye gitti. Çok güzel ya.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.